Değil mi abi?
Başladı.
Evet kardeşlerim, dört Haziran'da bölmüş olduğumuz e, şu, bu kovanla bu kovana şimdi bugün bakacağız. E, ana yüzüklerini kıracağız. E, ve burada da şurada ise esas ana var. Anayı öldürmedik, imha etmedik. E, şimdi bugün bunların kraliçe ana e, gözlerini imha edeceğiz. İki tane bırakacağız. İki tane. İki kovanımız. Yani şu kraliçe ananın esas ana burada. Bir bölme, iki bölme yaptık. Kaçar çıta? Üçer çıta. Arası düzgün, kalabalık. Evet, ilaçlarımızı kaldıralım. Şöyle bir hafif duman alayım. Abi ben alayım dumanı. Sen şey yap.
Bunu Selçuk'a gittiğimizde diktirdik, biliyorsun değil mi?
Evet abi.
Bu ne böyle ya? Buraya gitmedi ya.
Evet. Kayıtta mıyız abi?
Kayıttayız.
Tamam abi, şöyle yapıyoruz. Ee, ben hafif silkeleyeyim bunu abi, net görelim dur. Şimdi abi bu da aynı tarih. Bak şimdi buradan çıkmış. Abi gösterebilir misin şuraya? Çıkmış buradan bir yana. Hafif ben şöyle yanaşayım. Bozayım abi şuna bir dakika. Bunlar işe yaramaz zaten. Bunlar verimsiz olur. Evet, bunları kurtçuklar. Biraz daha büyümüşler. Evet. Bu bölme ana. Bölme. Şöyle yapalım. Oo, bayağı var burada abi. Şunlar abi, bunlar verimsiz olur abi. Esas ileride daha var şimdi. Bunları koparmamız gerekiyor. Çıktı da bu işe işe yaramaz. Bunlar çıkmış abi.
Şöyle parmak gibi uzun oldu.
Aynen. Bunlar şey zaten abi. Ee, bunları çevirmiş kendisi. İhtiyaten böyle kullanır bunları. Bak şu anda anne bağırıyor bir tanesi. Çıktım diyor bak. Yani tavuk gibi, yumurtlayacak tavuk gibi bağırır. Evet. Kopardım abi bunları. O kendisi dışarı atacak bunları. Tamam abi. Şu çıtaya geçelim. Hafif dumanlayalım abi. Oo, bu çıkmış abi. Bu anayı da almıştır. Baksana bak, buradan parçalamış, çıkmış. Hmm. Çıkmış abi. Bu da çıkmış. Bu da çıkmış. Bunda şu an ana vardır. Kraliçe ana vardır ama yine biz bakalım ihtiyatan. Oo maşallah maşallah bak. Hep bunlar ana, a, kraliçe anne gözü. Tamam abi. Şöyle bir bıçağımızı temizleyelim. Bak çıkıyor abi yavaş yavaş. Tamam mı? İçinden çıkıyor yavaş yavaş. Şöyle bir yavaş açayım çıksın. Doğumuna şahit olalım. Evet. İçinde şu an bunun kraliçe ana var. Çıkmak istemiyor. Bir de korkuyor şu anda.
Evet, çıktı gidiyor. Küçük bir şey bu. Muhtemelen o da bu akşam burada kalsa bile
Biz bunu yakmışız herhalde Üstad.
yapmış olabilirsin abi. Evet. Bir doğum daha gerçekleşti şu anda, gidiyor. Evet. Şuraya koyayım abi, şuraya yavaş görmüş olalım hem de. Evet, kraliçe ana gidiyor. Küçük küçük bunlar. Büyüyecek inşallah zamanla. Açıyorum. Evet, çıkıyor. Bak şu abi gidiyor. Bak şu anda. Evet, kraliçe ana bu. Şunun kafasını açayım bak, yavaş yavaş çıktı. Abi aşağı iner misin aşağı? Yani hocam şu bak, şu gördün mü abi? Çıktı. Yine çıktı. Bu da çıktı abi. Tamam mı? Şunu açayım abi. Bak bunlar on dört gün sonra doğum yapan kraliçe anneler. Bunu biraz şöyle açayım abi. Çıktı bakalım, görüyor musun? Bir kovada bir, bir tane olacak bu. Bak geziyor abi. Hepsi de burada. Bu da var abi. Çıktı. Bu da çıktı abi. Bunları şimdi abi koyalım. Ee, yerlerine. Bunlar şimdi bir şey yaparlar. Kendi aralarında bir tane lider seçecekler abi.
Harp. İlan harp.
Evet. Şöyle var mı dumanın abi? Şöyle durur musun abi? Bir bakayım abi. Çıkmış olan var mı içinde? Görür müyüz? Bunlar çünkü daha önce çıkanı da var şimdi de. Bakıyorum abi. Tekrar şuraya bir şuraya bakalım abi.
Hızlı hızlı gezer.
Evet, gezer hızlı hızlı. Evet, şu an göremiyoruz abi. Biz yine bunu silkeleyelim içerisine. Evet, bakalım ne var burada. Şimdi şöyle anlatayım. Açalım abi bunu. Bu daha geç olacakmış. Kurtçuk daha. Atıyorum bunu. Bunu atıyoruz abi. Bu da kurtçuk atıyoruz. Bu da. Bunları atıyoruz. Şu muhtemelen daha geç çıkacak. Şöyle kalsın mı abi bu?
Kalsın abi.
Kalsın abi. Hangisi?
Zaten diğer kalan bozar onu.
Evet, bozar. Buraya bakıyoruz. Bunlar yalancı ana. Bunlar geç ana bunlar. Bunu koparayım abi. Bu da tamam. Evet, bu şu kalsın böyle abi. Ola ki anneyi beğenmezse buradan bir anne çıkacak buna. Abi videomuz burada sonlandı. Evet. Ee, takipte kalalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoda kraliçe annenin doğumunu izledik.